Kanye West'in Netflix'teki belgeselini izledim mi bilmiyorum ama çok aslında deli mi dahi mi diyoruz ya bu herif için.
Try to say I wasn't a genius.
Uh, but who are you to call yourself a genius?
Dahiye daha yakın gibi sanki. Deli hareketler olmasına rağmen. Çünkü otuz yıl önce yanına bir kameraman alıyor ve diyor ki benim hayatımı çek. Ben bir gün süperstar olacağım. Dünyanın en ünlü insanlarından birisi olacağım. O zaman benim belgeselimi yapacaklar diyor. Hatta bir yerde Jay-Z soruyor, diyor ki bu ne yapıyor, bu neyi çekiyor diyor. O da diyor ki benim hayatım belgesel yapacaklar, onu çekiyor diyor.
They doing a documentary on me right here.
Senin hayatın niye belgesel <laughs> yapsınlar diyor. Çünkü o dönem böyle fakir, başarısız, çok böyle kendini ispatlamamış bir müzik yap- yapmaya çalışan birisi yani. Ses, sound mühendisi gibi bir şey yani. Ses mühendisi gibi bir şey. Ve o dönem buna inanıyor. Zaten mesele o. Yani o yüzden ben bu ay yapacağımız etkinlikte şunu söylüyorum. Eğer sen gelecekte çok başarılı olacağına inanıyorsan ben sana yol haritasını verebilirim. Ama sen buna inanmıyorsan, bu konuda bir kendinden dahi bir beklentin yoksa benim sana vereceğim yol haritasının hiçbir işe yaramasını bekleyemezsin. Çünkü sen bir yol haritası aramıyorsun. İnsan navigasyonu eline alıp şunu diyebilir mi? Benim elimde navigasyon var, o zaman gideceğim her yeri ben bulabilirim diyemezsin. Çünkü oraya girmen lazım gitmek istediğin yere. Yani nereye gitmek istiyorsun sen? Onu yazacaksın ki navigasyon senin için işe yarasın. O yüzden ben bu ay yapacağım etkinlikte insanlara navigasyonu vereceğim.